Yukarıya tırmanarak çıkarsınız ve kayarak aşağıya inersiniz. Oldukça basit, öyle değil mi? Eminim hepiniz küçüklüğünüzde en az birkaç kere kaydıraktan kaymışsınızdır. Doğal olarak büyüdükçe daha uzun, daha hızlı ve daha korkunç kaydıraklara ilgi duymaya başladık. Neyse ki dünya çapındaki bazı kaydıraklar içinizdeki çocuğu mest edecek ya da sizi korkudan bebek gibi ağlatacak özelliklere sahip. Bu kaydıraklar yüksek, çok hızlı ve hatta bazıları ciddi sakatlıklara neden olmuştur. Kulağa tam bir çılgınlık gibi geliyor. İşte dünyanın en çılgın su kaydırakları. X-TREME FASER. Tartışmalara sebep olmuş bir kaydırak mı arıyorsunuz? O halde Almanya'ya gidip X-Treme Facer'ı bir deneyin. Bu su kaydırağı pek çok kişinin sakatlanmasına sebep olmuştur ve bazılarınızı hayal kırıklığına uğratabilir. Çünkü sadece erkeklerin kullanması için uygun. Evet, doğru duydunuz, sadece erkekler. Öyle görünüyor ki 70 km hıza kadar ulaşabilen bu kaydırağı kullanan kadınların kasık bölgelerinde oluşan ağrılar bu uygulamaya sebep olmuştur. İlginç olansa erkeklerin benzer ağrılardan şikayetçi olmamasıdır. Akrep kuyruğu. Eğer yolunuz Wisconsin'e düşerse ve çılgın bir su kaydırağı deneyimi yaşamak isterseniz içerisinde akrep kuyruğu bulunan Nuh'un Gemisi Su Parkı'na bir uğrayın. 10 katlı bir bina yüksekliğindeki kaydıraktan kendinizi aşağıya bırakırken 55 kilometreye varan süratle aşağıya iniyorsunuz. 360 derecelik dönemeçlerden kayabilmek için bu sürate ihtiyacınız var. Kayanların zarar görmemesi ve aşağıya tek parça halinde inebilmeleri için dönemeçler özel bir açıyla dizayn edilmiştir. JUMEIRAH SCEIRAH. Sizler de fark etmişsinizdir ki Dubai'de son yıllarda etkileyici yapıların inşası ile birlikte oldukça büyük gelişmeler yaşandı. Turistlerin ilgisini çekebilmek için inşa edilen su parkları ve JUMEIRAH SCEIRAH gibi dev su kaydıraklarının payı bunda oldukça fazla. White Valley'de bulunan bu kaydırağın tepesine çıkan maceraperest turistler üzerinde bulundukları kapının açılmasıyla 10 metre yükseklikten 70 derecelik açıyla aşağıya bırakılıyorlar. Yaşadıkları deneyimin korkutuculuğuyla çığlıklar içinde kalan turistler 80 km hıza ulaştıklarının farkına varmaya fırsat bile bulamıyorlar. SUMMIT PLUMMET. Aile dostu Disney bile çılgın su kaydırakları işine girdi ve meraklılarını hiç de hayal kırıklığına uğratmadı. Disney dünyasında bulunan Kar Fırtınası plajı ve SUMMIT PLUMMET binlerce ziyaretçiyi kendisine çekmeyi başarıyor. Yeterince gözü kara ziyaretçileri çılgın bir eğlence bekliyor. 36 metre yükseklikten neredeyse 90 derecelik açıyla kaydıraktan aşağıya bırakılan kişilerin hayatları saniyeler içerisinde gözlerinin önünden akıp gidiyor. Sadece yetişkinlerin kullanılmasına izin verilen bu çılgın kaydırakta neredeyse 100 kilometrelik bir sürate ulaşıyorsunuz. Sağ salim yere inmeyi başaran ziyaretçiler son sürat aşağıya inerken kendilerini havada sürüyor gibi hissettiklerini anlatıyorlar. Harika, öyle değil mi?
SKYSLIDE. Kaydıraklar ve çılgınlıklardan bahsederken bunların her zaman su parkları içerisinde olması gerekmiyor. Örnek olarak Skyslide'ı alalım. Los Angeles'ı ziyaret edenler Birleşik Devletler Bankası'nın merkez binasının dış cephesindeki garip yapıyı fark edebilirler. Binanın 70. katında bulunan bu cam yapı aslında bir kaydırak. Bölgedeki en kalabalık caddelerden birisinin üzerinde 4 santim kalınlığında özel bir camdan üretilen bu kaydırakla şehrin üzerinden süzülme deneyimi yaşayabilirsiniz. SKYSLIDE listemizdeki en hızlı ya da en uzun kaydırak olmayabilir ancak kesinlikle en iyi manzaraya sahip olanı. KLIMANJORO. Bu ismi duyduğunuzda normal olarak büyük bir şey bekliyorsunuz ve KLIMANJORO bu beklentilerinizde sizi hayal kırıklığına uğratmaz. 50 metre yüksekliğindeki Brezilya'da bulunan KLIMANJORO dünyanın en yüksek su kaydırağıdır. 20 ton fiberglass ve 50 ton çelik kullanılarak inşa edilen bu dev kaydırak pek çok macera perestin gözünü korkutup merdivenlerden gerisin geri inmelerine yeter. Gözünü karartıp kendilerini aşağıya bırakanlarsa 90 kilometreyi bulan sürate çıkabiliyor. Böyle bir hızla aşağıya inen kişilerin halini tahmin etmek zor değil. CANNONBALL Loop. Bu kaydırak 1990'larda kapatılmıştır. Ancak listemizde bulunması gerektiğini düşündük. 80 ve 90'larda New Jersey eyaletindeki Action Su Parkı'nın içinde CANNONBALL Loop kaydırağı bulunuyordu. Dışarıdan baktığınızda arkadaşlarınızla oturup inşa edebileceğiniz bir su kaydırağına benziyor. CANNONBALL Loop'un biraz saçma bir dizaynı vardı. Çünkü kaydırağın sonuna doğru 360 derecelik dik bir dönemeç bulunuyordu. Diğer parklar eğimli dönemeçler kullanarak ziyaretçilerinin düşüp kendilerini yaralamalarını engelliyordu. Ancak Action Su Parkı bu önlemlere pek kulak asmıyor. Action Su Parkı hala hizmet veriyorken o kadar fazla ziyaretçi kendisini yaralıyordu ki sonunda parkı kapatmak zorunda kaldılar. Bu yüzden bölgede yaşayan yerli halk bu parka Sorumsuz Su Parkı adını vermiştir. INSANO. 40 metre yüksekliğiyle INSANO belki en yüksek su kaydırağı olmayabilir. Ancak kendisine has bir yapısı olduğu kesin. Sahip olduğu korkunç şöhretle Brezilya'da bulunan bu eğlence merkezi tüm dünyadan turistleri kendisine çekiyor. Kaydırağı gördükten sonra ağlayarak kaçmazsanız Insano'nun neden bu kadar çılgın bir deneyim sunduğunu anlayacaksınız. Insano'nun dizaynıyla ziyaretçiler 100 kilometreyi aşan bir hızla aşağıya inerek havuza dalarlar. Bildiğiniz gibi bizim otoyollarımızda bu sürate otomobille çıkmak yasak. İniş sırasında zarar görmemeniz için sizden kol ve bacaklarınızı çapraz bir şekilde tutmanız istenir. VERRÜCKT. Eğer VERRÜCKT isminin Almanca'da çılgın ya da deli anlamına geldiğini söylersek sizi ne beklediğini anlayabilirsiniz. Ağustos 2016'da 10 yaşında bir çocuğun bu kaydıraktan kayarken öldüğünü üzüntüyle söylemek zorundayız. Listedeki diğer kaydırakların aksine Verrückt'te ziyaretçiler bir aracın içine binerek kendilerini aşağıya bırakırlar. 49 metrelik yüksekliğiyle VERRÜCKT dünyanın en yüksek kaydıraklarından biridir.
Bu kaydırağı denemeye cesaret edenler 100 km hıza çıkmayı göze alsınlar. 2016 yılında yaşanan talihsiz kaza sonrası yapılan düzenlemelerle 3 kişilik araçlara binen kişilerin toplam ağırlığının 180 ile 250 kilo arasında olması gerekmektedir. SKYCALIBER. New Jersey'de bulunan Action Su Parkı bir kez daha karşımızda. Daha önce Cannonball Loop'la listemize giren bu parkın bu sefer bir başka kaydırağı SKYCALIBER tanıyacağız. Size 360 derecelik dikey bir dönemeç tecrübesi yaşatabilmek için öncelikle 14 metrelik bir serbest düşüşle hız kazanmanız gerekiyor. Peki bu sefer fark nerede? Öncelikle kendilerini aşağıya bırakmadan önce ziyaretçiler güvenlik için bir tabutun, pardon bir kafesin içine giriyor. Bu sayede kaydıran kenarlarına çarparak dişiniz ya da kemiklerinizin kırılmamasını sağlıyor. Daha sonra 80 km hızla 9 metrelik yükseklikteki dönemece girdiğinizde üzerinizde 6 kilogram kuvvetindeki basınç oluşuyor ve tünelin diğer ucundan tek parça çıkabilmeyi umut ediyorsunuz. Yanlış giden ne olabilir ki? Arkadaşlar, bu çılgın kaydıraklar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında düşüncelerinizi bizle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımızdaki diğer videolara bir göz atın ve her gün yüklediğimiz yeni içeriklerden haberdar olabilmek için abone ol butonunu tıklamayı unutmayın.